Herkese merhaba, bugün sizlere on yedi Mart haftasının astroloji gündeminden bahsetmek istiyorum ama öncelikle cuma günkü tutulma nasıl geçti, nasıl etkiler aldınız çok merak ediyorum. Lütfen benimle paylaşın, benim haylice zorlu etkilerle, hastalıklarla boğuşuyorum neyse. Gelelim haftalık yorumumuza. Pazartesi ay gününde, sabah saatlerinde, terazinin son derecelerinde ilerleyen ay, dalgınlık, unutkanlık, dikkat dağınıklığı yaşayabilir, gözümüzden kaçabilir, trafikte ekstra dikkatli olmalıyız. Ayrıca ani olaylara da hazırlıklı olmakta fayda var. Saat on civarında Akrep Burcu'na geçiş yapan ay, daha gizemli, daha araştırmacı gizli olana ilgili, manipülatif üstü örtülü işlere meyilli ama bir işi sonuna kadar araştırabilecek derin konularla ilgilenen bir ruh haline geçiş yapacağımız bir zaman. Ayrıca bir baskılanma, sıkıştırılma, engellenmeler yaşayabilir. İşlerimizi halletmekte zorlanabiliriz parasal konularda ve iş dünyasında her ne kadar iyi ve iyileştirici haberler duyulsa da bu haberlerin hiç de öyle doğruluk payı olmayabilir evet. Bir mücadele ve yapılanma revize edilme mücadelesi söz konusu olsa da hep eski yarım kalan yazışmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, eksik kalan konularla uğraşma söz konusu olacaktır. Gerçi hep bir yeni olanı isteme, yeni girişimlerde bulunma durumunu istesek de pek de öyle olacağa benzememekte, İletişimlerimiz hep bir tartışma edasında olacaktır. Salı Mars gününde ise Akrep'te ilerleyen ay daha girişken, mücadeleci, iş bitirici çalışmalar yapmaya meyilli olsak da halen engellerle karşılaşabilir. Abartılı sansasyonel haberler duyulabilir, iletişim krizleriyle uğraşılabilir, yanlış yazışmalar, yanlış anlaşılmalar için çok müsait bir hava, zor zamanlardan geçiyoruz. Biraz sabır. Çarşamba Merkür gününde ise devletle ya da hukuki işlerde işlerimizi halletmek adına fırsatlar tanırken patron, amir ya da bizden büyük olan eril figürlerle akıcı ve uyumlu bir hava hakim değerlendirin. Derin konuşulması gereken konular için ya da bir iş için araştırmalar yapmak, derine inmek için kullanılabilir bir gün. Perşembe Jüpiter gününde ise Yay burcuna geçiş yapan ay daha iyimser, pozitif bir bakış açısı ile gezmek, tozmak, eğlenmek, dışarıda vakit geçirmek, arkadaşlarla beraber olmak, uzun sohbetler etmek, düşünsel derinliklerde dini felsefik konulara değinmekle meşgul olmak, isteyeceğimiz bir zamana giriş yapıyorken, ayrıca bugün Neptün'le Güneş kavuşum halinde olacaktır. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi, kafamızı toparlayamama, zihinsel bulanıklık sözlü iletişimde ve yazışmalarda, karışıklık, zehirlenmeler, suyla gelebilecek sıkıntılı durumlar beklenmeyen, hava durumu değişiklikleri sebebi belli olmayan, ölümler, öldüreni bulunamayan, cinayetler, intiharlar, boğulmalar, hapishanelerle ilgili olaylar, haberler, depresyon, psikolojik hastalıklar, gizli düşmanlar, fırtınalar, seller, gemi kazaları, agresyon, teknoloji ve doğal kaynakların kullanımı ile ilgili yeni gelişmeler ve buluşlar, çıkış nedeni belli olmayan yangınlar. Bugün ekstra dikkat etmek gerek. Öğle saatlerinde Güneş Koç burcuna geçerek iyiden iyiye Koç burcundaki gezegen ve enerji yoğunluğunu arttıracak ve bizlerin hiç de uygun olmayan başlangıçlar için sürekli heves verecektir. Ayrıca da yeni bir sürecin başlangıcı diyebiliriz.